Bak.
Evet arkadaşlar, devamı yine geliyor. Dedim yarısında kesilecek diye. Kesiliyor lang diye. Bu video kısa sürecek çünkü az kaldı gördüğünüz gibi. Sorun yoktu yani. En son şeyi kurtarmıştı değil mi? Creeper tam arkasına başlayacak. Gelin plan zamanı. Elma yiyince can doluyor. Bakın nereden biliyorsun hadi yiyelim. Elma kan yapar gençler. <laughs> Nar yeseler daha mantıklıydı. Ama Minecraft'ların modlarında var galiba nar. Normal Minecraft'ta yok. Bu normal değil mi? O bizim kardeşimiz, onu dövmeyelim. Siz bekleyin, ben konuşmaya gidiyorum. Hey dostum, beni hatırlıyor musun? Hatırlıyor musun? Lütfen hatırlıyorsan. Çünkü biz seni seviyoruz. Çok pis koktu. <laughs> Git başım Hamza. <laughs>
Öldü.
Oğlum bunları dövün la siz. Tamam. Vur. Kılıç kırıldı, yapma.
Allah.
Aha kazmacı. Bom. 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 Of yeter. Adam da game modda. Adam game modda nasıl gitsin canım? Ama uçtu. İçine. Aa ne oluyor lan? What? Vallahi içine gerçekten Herobrine kaçmış.
No ya bu.
What? Dostlar kırmızı kafayı yedi. O işlemez ki taşa. Saplanıyor. Aa saplanmıyor bile, geri sekiyor. Aa kırıldı. Fire. Aa bak bu işe bak. <laughs> Adam hacker. Aa. Evet kırıyorlar. Ha şimdi de kırına göre obsidian. Obsidian nereden biliyorsunuz olamaz yalnız. Ha, onu attı o. O seni dövmeyeyim kanka dedi. Hayır dostlarımız ölür. Ölürlerse Minecraft'ta ölünce geri canlanmıyor musunuz? Dam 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 dam. Dam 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 dam. <laughs> Kırdı bir tane. Geri koydu zaten.
Babi.
Birazdan gel. Birazdan geleceğim. Arkadaşlar videoyu durdurmam gerekiyor. Videoyu durduracağım. Birazdan geri geleceğim. Size bir... Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Babam YouTube kanalımı sordu da ondan cevaplamak için gittim. Ne oluyor? Paramparça. YouTube kanalımı soruyor, videolarımı anılar. He. Aa, elle dokunabiliyorum ben. Eskideki videolar. Bunları bir daha izlemedim kanalda.
Bu ilk animasyon. İlk animasyon tabi bu turuncunun olduğu ilk animasyon. Normalde bu Alan Baker'ın yaptığı çöp adamın ilk animasyonu animasyon vs animatördü. Animasyon vs animatör 4 çıktı arkadaşlar, 3 boyutlu. Normal bunlar 2 boyutlu. Evet. Mikrofon var kulaklığımda bu arada. Bakın. <laughs> Sesim ondan geliyor. Ne zaman öleceksin, ölsene ya. Bitir. Bir kalbi kalmıştı. Bir buçuk kalbi kalmıştı. Yarım kalbi. Hepsinin öyle. Öldünüz oğlum siz. Hadi geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Geliyor. Olamaz. Geliyor. Savaşacağız. Neyle? Kılıçla mı? Ha kılıç aynen. Dal. Bununki kırık. Aa bununki de kırık hayda.
Hey oyuncu, kendini hazır hissediyor musun?
What? Valorant. What play Valorant için
Valorant'a katıl ve dünyanın dört bir yanından gelen ajanlardan
Valorant oynayabilirim ben arkadaşlar. Sahte hesap açtım çünkü. Yaşım küçük ya. Bıktım onunla, hiçbir oyun oynayamıyorum. Ninja taktiği zamanı. <laughs> Gerçekten öyle yazıyor. Ne yapıyor? Sopa. Sopa. Pua! Obsidiyeni kazmayla kırmıyor. Sopayla mı kıracaksın? Olta. Olta. Ağaç. Manyak mısınız? Bir dakika, bir dakika diyor. Neredeler? Aa yoklar. Ninja yazıyordu şurada gerçekten. Bakın ninja abos Dodge. Buradayız. Sıra sende. Ye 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 seni döveceğim. Aa tuttum. İkisi de tutuyor. Aa bizimkisi bir de geldi. Aa kral yapıyor. Minecraft'ı bildiğim için at ne yapıyor? Ona basması çok nadir. Aa düşecek. Hayır ben yenemezsiniz. Yani bu ne yapacak? Ağaç tutacak tabii. Wow. Of. Hepsi birden az. Aa elinde şey gidiyor. Gidiyor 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 gidiyor. Dostum sen için hiç. Ve onu bana geri çizsin. Aa ok attı. Adam eliyle okla değil eliyle fırlattı direkt ya. Çok çakışmalı.
Anneyle bırakacağız. Sadece anne.
At. Attı. Minecraft yok. Adamın Minecraft'ı sildiniz ya. Minecraft gitti bu hala. Herobrine çıkmadı içinden. Aa, kafayı yiyor. Çıkıyor mu? Aa, çıkıyor, ölüyor. Olamaz, Minecraft gitti. O. Herobrine ilk defa öldü. Tebrik ederim. Çöp adamlar Herobrine'i öldürdü. Aha, ne oldu la bana? Aha. Herobrine görünmez olarak içine girdi değil mi? Dostlarım. <laughs> Bana atın lütfen. <laughs> Bunlar neymiş, yapmayın lütfen, dövecekler sanıyor. Sorun değil kardeş.
Kardeş.
<laughs> Hepsinin kafasına.
Anneyle seni bırakacağız bu arada anne.
Bir daha yapma ama. <laughs> Hadi eve gidelim. Nerede eviniz? Google'da değil mi? Aha. Aha. Bu sefer bunun macerası mı var? Yok, bunun şeyi yoktu. Vay be. Ay. Hayda. <laughs> Bitti.
Bye. Shit.
Evet arkadaşlar, bu kadardı video. Görüşürüz. Bye.